Herkese merhaba. Bugün ağızda dağılan, çocuklarımın yemekten büyük keyif aldığı bir tarif paylaşacağım. Kıyır kıyır susamlı kurabiye. İşte malzemeler. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin, iki yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke, iki buçuk üç su bardağı un. Üzeri için yumurta akı, susam. Tarifimi izleyerek adım adım uygularsanız emin olun pastanede yediklerinizden çok daha lezzetli, ağızda dağılan harika kurabiyeler yapmış olacaksınız. Yoğurma kabımıza yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve iki yumurtanın sarısını ekleyelim. Ardından bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı sirke ilave edelim. Ben elma sirkesi kullandım. Dilerseniz siz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke sayesinde kurabiyelerimiz kıyır kıyır olacaktır. Kaşık yardımı ile şöyle bir karıştıralım. Unu kaşık ile yavaş yavaş ekleyelim. Tepeleme dolu beş yemek kaşığı un bir su bardağına denk geliyor. İlk etapta beş kaşık unu koyalım ve karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra hamur yumuşak bir kıvam alana kadar unu azar azar kaşık ile eklemeye devam edelim. Ben toplamda on üç yemek kaşığı un kullandım. Bu da iki buçuk su bardağına denk geliyor. Kullanılan unun cinsine ve yumurtanın büyüklüğüne göre un ekleme durumu değişebilir. Siz elinize yapışmayacak, yumuşak bir kıvam alana kadar azar azar un ilave edebilirsiniz. Hamurdan küçük parçalar koparıp elimizle yuvarlak şekil verip tepsimize koyalım.
Bütün hamuru bu şekilde yuvarladıktan sonra daha önceden ayırdığımız yumurta akına, ardından susama batıralım, tepsiye dizelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika pişirelim. Pişirme aşamasında kontrol etmeyi unutmayın. Üzeri hafif kızardığında kurabiyeleri fırından çıkarabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bu nefis kıyır kıyır pastane kurabiyesi tarifimizi mutlaka denemenizi, yorumlarınızı bizimle paylaşmanızı tavsiye ederiz. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.